Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz Melikeciğim?
Yoga Challenge.
Yoga challenge yapıyormuşuz arkadaşlar. Umarız beğenirsiniz.
Evet.
Kanalımıza o zaman like atıp ve abone olmayı da unutmayın.
Abone. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, aynen. O zaman bir iki üç başlayalım.
Evet. Ee, evet ilk roundumuza geçelim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bakıyoruz yoga yoga hareketimize.
Evet. Gördüğünüz siz de görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet burada görüyorsunuz burada. Evet bak bu şekilde abicim. Şimdi sen aşağıda olacaksın, ben de yukarıda.
Aynen. Tamam. O zaman başlayalım.
Bu rahatmış. Hadi başlayalım.
Başlayalım. <laughs> Melikeciğim, küçüklüğünü hatırlattım.
Ya, tamam, ayaklarını kaldır. Ay,
Allah.
ay, ay, ellerini indirmen gerekiyor.
Neden ki?
Ay, evet başarılı arkadaşlar, başarılı.
<laughs> Arkadaşlar bir like.
Ay, evet. <laughs>
Birinci, birinci başarılıydı arkadaşlar.
Evet, ikinci tura geçelim.
Geçelim. Yan ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar yoganı yapacağız. O zaman yapalım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman yapmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da başarılı ya.
Evet.
Bitti.
Evet,
<laughs> Başarılar. Başka challenge'larda görüşmek üzere. Üçüncü.
hareket yapacağız bak.
Evet, bu da çok komik olacak bence Melikeciğim.
Evet bak abicim, incele istersen.
Evet, siz de görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bence kolay olacak aslında.
O zaman yapalım mı?
Evet yapalım.
Başlayalım o zaman.
Evet nasıl oldu bir dakika. Heh tamam.
Allah.
Ay ay. Ya Rabbi.
Allah. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika ben gittim. Ay ya.
Melike.
Var mı ya?
Tanrı, al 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 Allah!
Çok rahat ya. Ay düşüyorum.
Çocuk gitti ya. Bir şey oldu mu? Bir şeyin var mı?
Evet sayın seyirciler.
Yeniden deniyoruz.
Nasıl da tamam.
Allah'ım ya Allah bismillah. Allah.
Ay ay bir dakika. Daha öne gitmem gerekiyor.
Haydi. Haydi.
Abi ver. Abi.
Allah. Nasıl?
Düşersin. Yine olmadı ve ayağı ağzıma geçti. Arkadaşlar. Yeniden mi yapalım?
Yeniden yapalım bence.
Hayır hayır. Başka kafan falan değil.
Bir son kez daha yapalım artık bitsin.
Bir şey olur.
Yok yok bir şey olmaz. Bu sefer yapacağımıza inanıyorum.
Yerinden titrer kafan falan.
Hayır.
Tamam. Üçüncü defa deniyoruz arkadaşlar. Oldu oldu olmadı bitti.
Bitti.
Tamam.
Yap.
Sen şey düz otur benim üstümde.
Allah.
Ay.
Bir dakika. Ay.
Vallahi şu an kontrolüm kendimde değil.
Ay.
Her an her şey olabilir, her ses çıkabilir.
Abi. Abi.
Olmadı.
Abi sen yapıyorsun ama yani.
Olmadı.
Başarısız.
Başarısız olmadı.
Evet.
Ne?
Diğer anda geçelim.
Geçelim. Evet sayın seyirciler, ekranda gördüğünüz gibi başlayalım. Yapacağız mı sence Melike?
Evet, tamam. Bence yapabiliriz. Hadi tamam.
Yapacağız inşallah.
Yere abim yatıyor çünkü ben abimi taşıyamam. Yat. Abla birazcık daha. Heh, tamam. Şimdi
Gel şimdi, gel, gel. Allah.
dizlerinden tutuyorum.
Allah. Allah, her an her yerden her şey çıkabilir.
Ay bir dakika. <laughs> Oldu bence.
Oldu mu? Bir defa yapalım.
Evet.
Ben hiçbir şey bilmedim ya.
Tamam yat. İndir indir abi. Tamam.
Bundan fazla inmiyor. Allah Allah. Ayaklarını kaldır istersen.
<laughs> Başarılı!
Arkadaşlar başarılı.
Başarılı!
Allah.
Ben
Hastaneliyiz yani arkadaşlar. Şimdi bir sonraki de şurada gördüğünüz hareketsiz. Bak abi. Evet, kolay bir hareket bence.
Aynen. İnşallah kolay olur. Kolay gözüküyorlar, hiç şey yapamıyoruz.
Evet ya, aynen öyle oluyor hepsi.
Az önce gördüğünüz gibi.
İnşallah bunu yapabiliriz. Evet, o zaman yapmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz.
<laughs> Ay, ben dedim.
Kalkalım. Ben kaldırıyorum kendimizi.
Tamam. Ay, bence olmaz.
İkimiz de kaldır. Olur.
Olur. Olmak zorunda.
Ay.
Olmak zorunda.
Ay,
Olmadı.
ay.
Ne oldu?
Kolum.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ayaküstü yapıyoruz. Olmadı.
Bu sefer ben benim dediğim az önceki abimin dediğiydi. Şimdi benim dediğim.
Evet.
Hadi tamam otur.
Bir, iki, üç, otur. Allah'ım.
Ay ay oh.
Allah'ım.
Yine kolum felç.
Allah'ım.
Ay
Allah.
ay. Ay.
Olmadı. Bu da başarısız.
Başarısız ya.
Bir sonraki geçelim.
Bir sonrakine geçelim.
Evet sayın izleyiciler. Yan ekranda gördüğünüz gibi o
Hareketi. Evet, zor bir harekete benziyor aslında.
geçelim.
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 Evet arkadaşlar.
Başlıyoruz gördüğünüz gibi.
Şimdi abi ayaklar kaldırmayalım. Bence ilk elleri verelim. Sonra ayak.
Elleri ver.
Ayaklar.
Benim kafam nereye gidiyor fikrim yok.
Ay. <laughs> Ay yaptık!
Yaptık.
Yaptık!
Yaptık.
Yaptık!
Arkadaşlar bunu hiç yapamamıştık.
Ay ay dikkat et, dikkat et, tamam gel.
Allah.
Ay ay yarabbim.
Tamam. Ayaklar elle, ellerini ver. Bir de bir daha da verelim.
Hiç olmayacak gibi düşündüm ama ben. Çünkü yaşımız bir değildi.
Hayır, yaşa şey yok.
Neden ayaklarım boyu?
Ayaklarımızın boyutu eşit değil.
Abi güzel ya, ay güzel yapmış. Oldu.
Güzel tutuyorum seni.
Başarılı.
Yan ekranda gördüğünüz gibi bu evet hareketi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Başka bir hareket, hareket yapacağız. Hadi bu arada bu tek kişilik arkadaşlar. Yani abim yalnız yapacak, ben yalnız.
Evet, aynen. Ayrı ayrı yapacağız.
Evet, o zaman başlayalım. Evet, şimdi... Oo.
Şöyle yapacaksın.
Ay bir dakika. Evet tamam.
Ayağını kaldır, ayağını kaldır, ayağını kaldır, ayağını kaldır.
Arkadaşlar başarılı. Nasıl? Evet.
Ah Allah.
Ay. Ben yaptım. Ben birazcık sportifim.
Başarılı ya. Evet.
Başarılı.
Başarılı.
Oh.
<laughs> Gördüğünüz gibi çok başarılı.
<laughs> Başarılı.
O zaman diğer tura geçelim. Gördüğünüz gibi yan ekranda hareketi yapmaya çalışıyoruz. Geçelim.
Başlayalım. <laughs> İkili beraber arkadaşlar.
Evet.
Tamam, şimdi sen o tarafa döneceksin, ben de bu
Şöyle.
Ben de bu tarafa.
tarafa.
Tamam, nasıldı?
Evet, ay.
Evet, aşağıdan tut.
Evet, ay.
Aşağıdan.
Evet.
Ellerini ver.
<laughs> Ay, ay.
Evet. Çok kolay oldu.
Ya hayır, ben ayaklarımı böyle açtım.
Nasıl? Evet, öyle.
Böyle yap.
Hayır, açmayacaksın işte.
Evet, ben ama yapamadım, o zaman da düştük.
Şöyle yap. Şöyle. Ellerini ver.
Ay!
Şöyle.
Ya Rabbi.
Düş düş.
<laughs>
<laughs> Allah arkadaşlar.
Başarılı.
Bu da başarılıydı.
Diğer bir turumuza geçelim.
Geçelim. Evet dostlar, yan ekranda gideceğin yine gördüğünüz gibi o hareketi yapmaya çalışacağız. Melikeciğim sen de bak.
Evet, bu sefer kolaya benziyor.
İkisi kolay oldu bence.
Gerçekten de kolaya benziyor.
Ama çok zorlarını da ilk başta yaptık.
Evet ya, çok gerçekten çok güzel bir şey ama yoga.
Şöyle. Şimdi de kafa kafaya dayayacağız.
Evet, nasıl?
Şöyle.
<laughs> Tamam.
Şöyle, hayır hayır şöyle. Ellerini kollarından tutacaksın. Şöyle kafanda indir.
Ger gergin olacaktı.
Hayır, bence kafalar kafalarını birbir
Kolların gergin olacak. Kolların gergin olacak. Evet.
Şimdi tut, eğil. Tamam.
ama ama bence öyle değil. Bir dakika.
Öyle. Bak gör. Bak gör. Gördün mü?
Buralarından tuttular, omuzlarından tuttular.
Evet, hayır. Sen de beni oradan tutacaksın.
Ay. <laughs> Ne diyorsun kardeş? <laughs> Kavga yaparmış gibi.
Kav kavga, kavga tarzı oldu arkadaşlar bu da.
Evet ama başarılı.
Evet. O zaman
Evet, turlarımız bitti. Hoşça kalın diyelim artık bir.
diyelim mi?
Evet.
O zaman diyelim. Evet arkadaşlar.
Videomuzu beğen,
Aşağıda like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.
abone olmayı, zili de açın.
Ve güzel videolar istiyorsanız aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz.
Eğlenceli videolar. Yorum yazın.
Bize belirtebilirsiniz. O zaman başka ve güzel eğlenceli videolarda, başka challenge'larda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Hoşça kalın.